Abi zamanı geldi. Benim mutlaka aramam lazım. Aha, kontör bitmiş.
Al, benimki de bitmiş.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya.
Aa, dur dur dur. Gel gel, hallettik. Bak kim var burada.
E, kim var ki?
Ayıp oluyor ama.
Ee, şey, pardon. Ee, sizde e, Star Cep kontörü var mı?
Olmaz mı?
Aa, güzel. Ee, bir tane alabilir miyiz?
Kontörler! Ellilik, yüzlük, iki yüz ellilik.
E, yüzlük lütfen. E, ne kadar?
Sekiz milyon alayım.
Yüklesene abicim kontörünü.
Aha. Yani şimdi arayabilir miyim?
Tamam ara abi, konuş sen.
Ha, çalıyor çalıyor. Alo? Gecikmedim değil mi? E, kaç para veriyorlar? O zaman satarız be abi. <laughs> Ya sorma bu hafta sonu başımıza gelenleri. Bir deniz sefası yapalım dedim.
Bir hokus pokus yapayım mı dönsünler?
Ya git işine ya.
Bak şimdi. Okus pokus.
Nasıl oldu bu ya?
Vallahi ben de anlamadım.
Star Cep. Türkiye'nin hattı açık kontörü içinde tak konuş tek cep telefonu hattı. Kumsallarda, bakkallarda, gazete bayilerinde, büfelerde.